Dikkat, kamera sizde.
Bu kitabın dayandığı temeller nedir? Eminim ki okuyucular bunu merak ediyor.
Okuyucular adına soruyorsun diğer yandan, öyle mi algılayayım bunu?
Tabii ki.
Harika. Ee, Berk'cim bunun dayandığı, ya kitabın dayandığı temellerde ne var? Bir kere retorik var. Net. Yani konuşmacı, dinleyici, e, akış bu olmadan olmaz. İlk önce bunu programlamak lazım diye inanıyordum ve retorik var. Onun arkasından öğrenme kanunları var. İnsanlar herhangi bir konuyu nasıl daha iyi öğrenebilirler? Bununla ilgili hem küçük bir test var hem de arkasından bu konuyla ilgili uygulamalar var. Zor insanlar, sizler sunum yaparken ekranda da, sınıf ortamında da, şirkette de hep karşınıza çıkabilir. Onlarla nasıl baş edeceksiniz? İnsan psikolojisi var. Gayet tabii ki bir kurgu nasıl yapılır? Bir sunum nasıl temellendirilebilir? İnsanlar sıkılmadan sizi nasıl dinleyebilirler? Herhangi bir konuda bununla ilgili akış ve temellendirme var. Yaklaşık on beş konudan oluşan bir altyapısı var kitabın. Adım adım hani en kolay bilinenden en zora doğru taşıdım. Okuyucular da yorulmadan okuyup bilgilerini pekiştirsinler diye.